Sensizdim kendime bir iş aradım Baştan savup ashabımı bozdular Hatır şinas dostlarıma uğradım Sağ olsunlar müdür beye yazdılar Müdür bey gerçekten yufka yürekmiş İşim inşaatta kazma kürekmiş Bir sağlık raporu almam gerekmiş Tam teşekkül hastaneye yazdılar. Yağışlı gözümün hazan çağı da Olur olmaz yerde başlar ağıda Sinir servisine giden kağıda Aklından zoru var diye yazdılar. Bir saat anlattım tek bir bu seni Doktorlar efsane sandılar seni Belki de alaya aldılar beni bana palavracı diye kızdılar. Bir ara sensizlik krizim tuttu. Bilmem ki o anda ne olup bitti. Hekimler heyeti havale etti. Acil vaka Bakırköy'e yazdılar. Bu çağda bu sevda abes dediler. Cezası çelikten kafes dediler. Ben kime ne yaptım ne istediler. Bana bu çukuru niye kazdılar? Burada ne sen varsın ne de bir iş var Üç adım voltalık gidiş geliş var En ayıp sözlerle kaplı dört duvar Bunca küfrü kime niye yazdılar? Açmak için zahmet etme zarf açık Hala bana sevgin varsa birazcık Mektubumu alır almaz yola çık Gözyaşlarım bir acayip azdılar göz yaşlarım bir acayip azdılar